Bir insan kalbi yaklaşık olarak 1.913.000 TL ediyormuş. Ben sana bedava verdim şerefsiz.
Benim los geh runter, Baba. Benim los geh runter, Baba.
Onun Allah belasını versin abi. 95 aldım 60'a indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Bile bile yandı yüreğim, yana yana söndü.
Oh, hello there! No, God! Sing! What? I kill you! Sing! Are you kidding me? Huh? Sing!
Mamo da Balamande, Mamo da. Sugar sugar quieres palamande tu meres. Tic da la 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 sugar.
You ain't getting over him. I got no rules, I count 'em.
Throw that back and bounce, watch it jiggle on me. Bounce, watch it jiggle on me.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Düştüm mapus.
Throw that back and bounce, watch it jiggle on me.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güven.